Son on iki sezonda Galatasaray'ın altyapısından A takıma çıkan oyuncu sayısı kırk iki. Peki bunların kaçı Galatasaray A takımında on maçtan fazla süre forma şansı bulmuştur? Cevap altı. Emin Bayram, Metehan Baltacı, Yunus Akgün, Efe Akman, Ozan Kabak ve İsmail Çipe. Bunu yüzdelik olarak oranlarsak her yüz futbolcudan yaklaşık on dört on beş tanesinin A takımda ondan fazla maçta forma şansı bulabildiğini söyleyebiliriz. Peki bu oran iyi mi kötü mü? Size bunu anlatmadan önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Örnek olarak Benfica'yı ele alalım. Benfica'da son on iki sezonda alt yaş kategorilerinden ve onların B takımından A takıma yükselmiş oyuncu sayısı kırk. Bunlardan yirmi beş tanesi A takımı ile beraber ondan fazla maçta forma şansı bulmuş oyuncular. Bu da yüzdelik olarak altmış iki altmış üç futbolcuya denk oluyor. Peki aradaki farkı ne oluşturuyor? Birçok nedeni var. Fakat ben bu videoda B takımı özelinde durmak istiyorum. Benfica, Real Madrid, Barcelona, Bayern Münih gibi takımların B takımları var. Ve bunlar profesyonel liglerde mücadele ediyorlar. Gelişime açık, gelecek gördükleri futbolcuları burada deneyim kazanması adına oynatıyorlar. Bu oyuncular profesyonel liglerde oynadıkları için A takıma geçişleri daha kolay oluyor. Bu nedenlerden sadece bir tanesi, unutmayın. B takımları altyapı ile A takım arasında bir köprü görevi görür. Peki bizde nasıl oluyor? Bizde gelişim ligleri var. U on dokuz, U on yedi gibi. Ve futbolcular burada kendi yaşıtlarıyla beraber rekabet halindeler. Bu da onların A takıma çıktıklarında buradaki seviye atlayışını gerçekleştirememelerine neden oluyor. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda bizde rezerv lig denemesi vardı. Bunu tam anlamıyla B takımı gibi düşünemeyiz. Altyapıdaki futbolcuların A takımda forma şansı bulamayan futbolcularla beraber ortak bir takımda oynadığı bir sistemdi. Ve üçüncü dördüncü haftadan sonra bu son buldu. Olması gereken şey rezerv lig mi yoksa B takımı kurmak mı derseniz bence B takımı kurmak. Çünkü rezerv ligde de tam anlamıyla bir profesyonelliğe geçişten söz edemeyiz. Bu tarz içeriklerin devam etmesi için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizler de yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz.